Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Evet <laughs> İsmail kardeşim de geldi. Kardeşim hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk abim benim. Sen de hoş geldin abi.
Şimdi hoş bulduk, Allah razı olsun. Hele göster bayrağı göster.
Daha yeni Arif abiye bir bayrak yaptım.
Tutturdu size bir bayrak yapacağım diye dedim, ben bu damda bayrak sallamıyorum. Allah için şu bayrağa bakın.
Arkadaşlar dik sallamıyorum. Arif abi böyle bir bayrak.
Şu bayrağa bakın ya.
<laughs>
La oğlum bu bayrak benim boyumdan uzun la.
Evet arkadaşlar kaçmacılar. <laughs>
Hele çıkar çıkar, sen beş tane kuşa karışmamış adamsan bırak. <laughs> Çıkar bakalım hele. Bak. Ne varsa bıraktı.
Bu kuş. O kuş.
O, onu uçurmasaydı olur.
Aynen yoksa kuş sallayacak o kuş gider.
Buna, buna yavru içine kaldı gerçi ama.
Neyse bu da içeri girsin. Bir şey olmaz, o önemli değil.
<laughs> Nasıl önemli değil la. <laughs> Şimdi bunu sallayacak mısın? <laughs> Allah için bunu çek ya.
<laughs> Aha bir kuş geldi.
Ya ya bunu çek ya.
Aşağı, aşağı arkadan görenler şimdi bunlar kaç kuş uçuruyor.
<laughs> Karşı, kar, karşıda kuşçular var.
Hakikaten de kaç tane kuşumuz uçuyor?
Bilmiyorum yedi tane mi? iki, dört, altı, sekiz taneymiş. Adamlar üç tane kuş uçuruyor, ben bir defa bayrak salladım.
Hakikaten de bu bayrağı sallamamız <laughs> biraz
<laughs> Vallahi.
biraz değişik. Arif abi de bayrağı budur. Abi da Arif abi.
Bu, bu bile çok abi.
<laughs> Bunu sen yaptın ama.
Geç. He. Geç geç o tarafa geç. Dur dur arkadan beyaz geliyor dur.
Abi de değil mi?
Ha dur kuşa geliyor valla.
Nasıl yapıyor?
Abi dur abi gör bak.
Ben ne görüyorum? Kuşlar nereden geldiğini anladı. Ben anlamadım.
Usta kuşa geliyor da son anda kuş yetişemedi.
O adam kuşu bıraktı gördün mü? Abi ben ne zaman gelsem bir şeyler tökülüyor, pat küt.
<laughs> Üstüne mi indirsen?
Abi sen bunlar çok yanlış yetişsin. Bunların yeri her zaman üsttür yani.
Abi ben oraya indirmememin sebebi
Yani bunlar, yani bunlar nedir böyle ayağımızın altında dolaşan?
ben ona yem veriyorum. Üste indirmiyorum ki diyen kuş yani yuvanın üstünde seki olarak kullansın.
E tamam yani. Sen bu sulgu bugün de mi çıkardı bıraktı?
Yok oğlum başım çıkardım.
Ne bileyim. Arkadaşlar Arif abi günde beş altı tane kuş tutuyor.
<laughs> Daha kısmet olmadı diyeceğim de oğlum dur ne yapsan ya.
<laughs> Ay ay.
En son yakaladığımız zaten Cido bilirsen o boz biberli yakaladık.
Hangisi? He, aynen.
İçerideki o hortumlu olan boz biberli var ya.
Aynen.
Ondan önce de galiba ya bozu ya gök yakalamıştık. Yarışçı gök. Hatta seninle birlikte bıraktık.
Aynen G T.
Gitti kuş.
Ben size söyledim.
Yani bile bile bıraktık. Bile bile de kuş gitti. Vallahi basmadı. Şimdi düşünüyorum diyorum keşke makaslayaydık.
Aynen öyle.
Bileyim sen usta.
Sağlık olsun abi, demek ki olacağı varmış.
He. Aynen.
Karışmacılar bırakın mı?
Bırak mısırla şey de bırak. Siyahı da bırak.
Bu arada arkadaşlar e, kuşlara söylemiştim.
Bu kuşlar çekecek diye normalde bırakmıyor.
Ya. Diyor yok düzelmişler usta biraz. Artık ben biraz uçurayım zorlayayım bileyim sen kanatları açılsın diye.
Gördün mü abi? Bayrağımız ne kadar hoş. Bak. Arif abi bura bak. Arif abi.
Bir dakika abi.
Bura bak.
Dur sen uzaktan çek.
Bak nereye kadar yetişiyor bak.
E zaten ben o hareketi ben yapıyorum.
Bir dakika dur. Ne dersen yapacaksın daha yeni benden öğrendim bak. Haberdan elin arkasında olsun abi.
Ya.
Abi şekil.
Dur abi dur ne yapsam.
Şimdi tamam yapalım. Vallahi cidden ben.
Hele o gögü bir yetsene usta, bir göge bakak hele durumu nasıl.
Hey ya o kuş öldü mü kaldı mı bilmiyorum.
Ben şimdi baktım gerçi o şeyi çıkartırken de bandı çıkartırken.
Ben ne için? Maşallah Cido biraz düzelme bayağı var gibi.
Bir el al el al hele. Ağzına falan getir bakalım.
Yo yo Cido. Bak dün böyle değildi.
Yok abi ilaç biraz benden faydasını göstermiş de.
İlaç bayağı faydasını göstermiş.
Ama kuş hemen düzgün yemeyeyim mi işte.
Ha bunları temizlemek lazım aslında.
Var mı hala sarılık?
He.
Aç bakalım abi. Ha bak işte ben onları en son temizlemiştim ama tam o kadar temizlemedim tabi.
Bak. Birazdan detayına girelim.
Yere indireyim sen sonra mı koysan?
Öyle işte.
Bak usta kuşlar.
He ya kuşlar.
Biraz uçuruyorum diye şey olmuşlar yani açılmışlar artık.
Ya ben iki üç gün takılsam aslında bir sıkıntı kalmayacak.
<laughs> Sen iki üç gün takılsay. Sen iki üç gün takılsay bu üç tane bıraktığımız da gider.
Nasıl oldu ya?
Aşağıdaki dam yavrularını bekliyorum ben.
Bak adam kuşları onlar mı acaba az önce bırakan?
Yok abi onlar indi indi.
Neredendi ya?
Ya o adam hep uçuruyor, sürekli uçuruyor adam kuşlarını. Usta.
Yok ya biz bırakmadan o bıraktı ya. Dün hatta akşam kuşlara bak dedim abi o adamı kim dedim kuşlar tek tek geliyor. Bak bence kuşları budur ha usta.
Gördüm gördüm. Allah Allah.
Bence yemin ederim.
E, takip edelim biraz ha. Belli eder.
Ben niye midir bak. Bak kuşlarımız ne oldu bak bak bak.
Üf. Kuşlar afalladı.
Abi ne oldu kuşlar? Afarladı mı? Bu kuşlar bak ama kim ne değilse desin.
Olabilir.
Olabilir de değil.
Niye geç bırakıyor? Gerçi kuşlar elde aşıma gidiyor büyük ihtimal. Doğru mu?
Ya geç bırakıyor değil adam tam saati yani kuş bırakma saati.
Saatli mi bırakıyor?
Öğleleyin kuş bırakılır.
O öndeki gök bizim değil ha bu arada.
Hangisi?
Kırdı zaten o ön tarafta gidiyor.
Görmedim.
Görmedim sen.
Yok ya.
Ben ben fark ediyorum usta kuşta.
Abi sen bu işi bilirsin.
Ya sen abi? Sen seni söyle.
Ben kuşlar teki, ben kuşlar tekiyim yere kadar tanımıyorum.
Kuş tekiye iner. Der amca da kuş var mı? Der bakıp.
Bakmam lazım.
Bakar bakar bakar. Anca.
Dövmeyi ne zaman yaptırdıysan bunu?
Neyi? Ben bunu çoktandır yaptırmışım lan, sen yeni görürsen.
Boydaki dövmeyi. Vallahi yeni görüyorum usta.
Vallahi sen yeni görürsen.
Keşke yapmayaydım.
Ne askerde mi ne yaptırmıştın?
Ha.
Aynen.
İki tane kıyt geldi ha.
Hı?
İki tane kıyt geldi, o da çıktı hemen.
Allah Allah. Hemen almışsın ya sen hakikaten de profesyonel olmuşsun.
<laughs> Vallahi üç tane garip var diye pek şey yapamıyorum, güvenemiyorum.
Nasıl?
İnan.
Sen bura bir bura nereye koysun?
Abi onu gel buraya daya. Abi de köşeye daya.
Köşe olmaz. Ha böyle abinin habere durması lazım.
Tamam işte şeye dayasana abi. Sekin köşesine dayasana. Ha?
Köşe görünmüyor ki böyle.
E, görünmüyor şey, rüzgar yok ki.
Bak bak habere durması lazım.
Durmaz öyle. Onun durması için karşıya ip atmayı lazım.
Ne ipi?
Şimdi ben arkadaşlara daha önce söyledim Cido.
Neyi abi?
Ee, kuşların hani dedim ya kanatlarını makaslamışız.
He.
Şimdi karışma yapmayacağımı belirttim. Yani karışma için e, saatimiz uymuyor bir kere.
Aynen öyle.
Dedim yani Ramazan bayramında veyahut Ramazan orucun ayı yani ortasında falan tekrardan kanat versem nasıl olur? Tamam.
Tamam.
Sence nasıl olursa şimdi karışma yapmayacağımız için.
Abi ben size bunu daha daha önce de söyledim. Daha dün bu konuşmaya.
He. Hı hı.
Söylediğim gibi yani büyük ihtimal kuşlar yani yazın ortasında, bak yazın ortasında söylüyorum. Mesela karışma sezonun o zamanlar falan kuş fakelemeye başlar.
Tamam.
Yani kuş kendi kendine fake atar. Bir bakırsan kuş şu uçurursan kuş fakeli.
He. Baba baba.
Bir şey mi düştü ya?
Beyaz da aşağı düştü de geldi.
Kuş fakeler yani. Ha sen de karışma yapmayacağı için bu durumda seni çok etkilemeyecek yani.
Etkilemiyor. Değil mi?
He. Bak kuşa bak.
Ya ne oldu?
Gel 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 gel. Gördün mü?
Hmm.
Çok güzel bir kuştu.
Gök posta mıydı nedir bu? Ya bu keşfi posta mı?
Ben bilmiyorum ki, ben havada şey yapamıyorum.
Havada sen pardon abi ben daha az evvel size söylemiştim.
Anımsayamıyorum.
Kuş sekiye inmeyene kadar <laughs> ne olduğunu <laughs> anımsayamıyorsan.
Anımsayamıyorum. Anımsayamıyorum.
E o zaman değilse yani Ramazan ortasında veyahut bayrama doğru bir kuşların kanadını çekek.
Aynen öyle. Aynen. He.
Doğru mu?
Aynen öyle.
Bir uçurak o zaman.
Olur.
Tekrardan kanat gelsin zaten karışma yapmayacağımız için sıkıntı olmaz herhalde.
Aynen öyle abi. Ben de öyle düşünüyorum.
Oo, siyahın ağzına bak. Sona nasıl açılmış.
Abi bunlar şeyler olacak yani bu şekilde. Bu kuş böyle şu olması lazım.
Bir de kuşun daha
Ben size söyledim, bunlar birkaç gün soğuk suya bas. Bastı mı? Yok.
abi kuş bak e, kuş daha fekini doldurmamış. Fekini doldurmamış derken yani lepikten geliyor ya.
Evet.
Daha baş feki uzun değil.
Tamam.
Baş feki uzun olmadığı için kuş baba yukarıda bir tane siyah geçti. Odur odur. Dur bakalım dönecek mi?
Hani.
Dönmedi. Kuş işte <clears throat> dur uçurma, biraz dinlensin o.
Vallahi. Yok yok.
Kuş ister istemez ya aşağıda yavru da aldık. Yavruya da baktı.
Siyahta he.
He. E bir de aldığımızda da zaten makaslıydı.
Biraz. Aynen.
Bileyim sen, onun için kuş kaç aydır kemili yerde yatıyor. Bence bu performans gene çok iyi. Yalan yok yani. Ben ilk uçurduğumda kuş ilk uçuş nasıldı bileyim sen usta?
Tabii tabii.
Sekiden kalktı valla şu yarım turunu tamamladı. Arkamızda, arkamızdaki bidona düştü. Uçamadı o kadar. Bir iki defa denedim.
Ama kuş hamlar.
Aynen.
O şekilde hamlar.
Bir ikiden sonra zaten kuş düzeldi. Aa, şu an hiç daha damcılık yapmıyor. Aa beyaza bak.
Gel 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 gel. Aa tamam tamam otur.
Aha. Yem at, yuvanın üzerine yem at sen.
Otur. Otur. Geç otur. Alp abi.
<laughs> Otur.
Otur sen Alp abi.
Cido yemi de aşağıda bırakmışız.
Alp abi yem al.
He?
Yem al gel.
Arkadaşlar ben yemi alıp geliyorum.
Gel gel.
Yemi getirdim şimdi. <clears throat> Ee, İsmail kümesin üzerine yem atıyor.
Arkadaşlar. Şanslar, şans bende bende. Ben ne zaman gelsem ya bir kuş indireyim ya bir kuş kalayım. O gün de geldim mi?
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? O siyah bayram poşetini o kadar uzun yaptı. Şimdi o kuşun gözünü alıyor.
Bakım yok. Ben ona katlamışım. Katlamış.
Al al al.
He. Gel, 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 gel.
Bence zaten bu kuş akşama kalırsa büyük ihtimal e, ışığı açarsak iner gibi. Sence?
Judo sen dur. Sen dur.
Şöyle gene bir gösterelim arkadaşlara.
Judo, judo, judo otur. Kalkma otur, otur.
Abi bir dur dur. Göstererek maksat bak.
Abi tamam gösterdim.
<laughs> Ya sabır Allah.
Gel, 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 gel. Gel, gel, gel.
Beyaz posta mı nedir o?
Judo dur. He. Yarrak gibi kuşları bir bakma. Bir aşağı.
Aşağı mı indiler?
He. Gel, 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 gel.
Arkadaşlar kuş kalktı.
Abdır geldi, geldi, geldi. Otur, otur indi. Otur indi.
Allah Allah.
Otur, otur, otur. Gel, gel, gel.
Oturmuş ama.
Otur Alif abi, abdır indi. İndi, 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 indi. Otur. Anayı.
He öyle abidir la.
Otur, otur, otur. Gel, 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 gel.
Oturmuş ya dur.
Otur.
Abidir budur geldi bak. Arkadaşlar bakın budur.
Gel, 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 gel.
Hop.
Nere?
İndi indi.
Allah Allah için konuşma Allah Alif abi ne olur. Nereye? Odur gidiyor hayvan. Gel, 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 gel.
Dur kuşu gördü şimdi gelir gene. Görebileyim sen.
Otur, sen otur. Gel, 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 gel. Kuş bize taraf geliydi. Gel, gel, gel.
Yok gelmiyor usta.
Gideyim şimdi.
Şu an bize doğru bir tane geliyordu, o, o değil bence ya.
Tamam bırak kuşlar insin. Gelirse de insin, gelmişse de insin.
Yok o değil, karga.
Gel, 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 gel. Nereye gitti?
Abi şeyden çıktı. Bu taraftan çıktı. Abi kayboldu.
Tamam abi geleyim. Gel, gel.
O değil. Çıkarsa arkadan bir yerden çıkar o.
Gel, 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 gel.
Arkadaşlar kuş tam inecekti. Sekiye kuş sonradan böyle kırdı.
Sekizden
Sekiden neredeyse sıyırdı. Belki videoya da yansımıştır. Ondan sonra kuşu kaybettik zaten. Şimdi tekrardan e, geldi.
gözümüze çarptı.
Şu an geldi geri ama şu an arkalara bir yere gitti tekrardan. Yani belki buraların bir uçanı olabilir. Ya da
Uçan değildi. Buralar uçan değildi.
ama belli garip oğlu garipti yani.
Garip.
Çıkarsa o arkadan bir yerden çıkar. Çünkü en son arkaya gitti.
Abi arkadan mı?
Aynen.
O karşıdaki değil mi?
Yok yabanidir o. Eğridir la ama.
Abi ben dedim abidir indi.
He bura.
Sen burada kuş seni mi gördü bilmiyorum. Kişiden üstte kuş indi yani ha. Sekiden abiyle kendi kendine şey etti.
He.
O kuş da ama bir ensedi bitmişti onun davası yani.
Gördüm tam döndü. He. Neyse kısmet bu.
Aynen ya.
Gelirse gene iner zaten. Damla kuş olduğunu biliyor burada.
Dur dava neydi?
Şey nerede? Yavru mısırın, yavru bangomuz nerede?
Hangi yavru var?
Mühürlü olan.
Odur yerde.
Ha tamam. Arkadaşlar kuş geri geldi. Ama şeye gitti. Şu karşıdaki çatıya gitti. Şöyle yakınlaştı. Yani çok hafif bir beyazlık gözüküyor ama tam net değil. Çatıya gitti, düştü kuş, resmen bildiğiniz düştü. Bayağıdır geziyor herhalde. Değil mi usta?
E ya.
Yani herhalde buradan en son gördüğümüzdendir böyle kuş uçuyor herhalde.
Tamam sen öyle gitme.
Bu kıyt olabilir. Kalktı ha.
Hani geleyim mi?
Dur bakayım. Yani göremiyorum ama kalktığını gördüm.
Gel, gel, gel.
Kuş şeyden dönüyor usta artık. Kuş uçamıyor ki.
E nereye gitti bu kalktı?
Valla kalktı böyle mahalle arası gibi bir şeyden <clears throat> döndü ama. Baba baba.
Kuşlar biraz şey oldular. Güzel böyle şey.
Bizim kuşlar da artık düşmeye başladı.
Normaldir değil mi bu da?
Ee,
Emin misin oradan kalktı?
kalktı abi emin ha. Yani şöyle göstermek istemiyorum. Şöyle ara doğru girdi. Biliyor musun?
Tamam.
Ama yerden uçuyordu yani ha, bildiği yüksek değildi.
Biliyorum gece geceyi bilmiyor abi.
Yüksekte değildi o kuş.
Geceyi bilmiyor diye öyle böyle deli gibi uç sanki, böyle uçmak bilmiyor.
He.
Gibi değil mi?
Aynen aynen. Neyse arkadaşlar. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. CİDO sen bir şey söyleyeyim sen.
Abi o kuşu tutsaydık güzel olurdu.
O kuşu tutsa da hoş olur da.
<laughs> Aynen.
Hatta ama orada.
Tutabiliriz yani, gene belli değil.
Aynen, ben bir şey daha gördüm ama tam emin değilim gene. Ee, diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. İnşallah kuş gelirse aynen.
Kendinize iyi bakın.
Yine gösteririm.
Aynen öyle.
Şarjım da az zaten. Şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Abone olsunlar amcacığım.
Abone olmayı unutmayın tabii ki.
Abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet.